Ben Derbent Köyü'nden İsmail Balcı. Fındıklı Orman İşletmemizin Selazur Dağı'nda fidanlama kültür bakımı yapmaktayız. Şu anda görmüş olduğunuz gibi kültür bakımı devam ediyor.
Melyat ise bulur, ne namam kime bulur. Melyat ise bulur, ne namam kime bulur.
Bu çalışmalara iki bin beş yılında başlayıp yirmi sekiz bin dokuz yüz yirmi metre tür alanda otuz dokuz bin otuz adet fidan dikilmiştir.
Maskani merak etep garileri kovulur. Maskani merak etep garileri kovulur.
iki bin altı yılında iki bin adet ve iki bin yedi yılında iki bin adet olmak üzere dört bin adet fidan ilave edilmiştir bu sahaya. Toplam kırk üç bin otuz adet fidan dikilmiştir.
Ben okuya okuya çıktım yazılı taşa. Ben okuya okuya çıktım yazılı taşa.
Ben okuya okuya çıktım yazılı taşa. Ben okuya okuya çıktım yazılı taşa.
Sormayısın güzelim neler geldi bu başa. Sormayısın güzelim neler geldi bu başa.
Sormayısın güzelim neler geldi bu başa. Sormayısın güzelim neler geldi bu başa.
Şu anda iki bin yedi yılının fidan ilaveleri dikilmek üzere sahalarda bulunmaktayız.
Kepti sirti doçona şuriko doşvani. Kepti sirti doçona şuriko doşvani.
Kepti sirti doçona şuriko doşvani. Kepti sirti doçona şuriko doşvani.
Dopi do sevdaluğu çona vi pişmani.
Köyümüz halkı olarak yapmış olduğumuz çalışmaların olumlu sonuçlarını hep birlikte göreceğiz.
Dopi do sevdaluğu çona vi pişmani.
Bu ormanlarda uzaktan bakıldığında ilkbaharda yeşeren, sonbaharda sararan güzel bir görüntüye sahip olacaktır.
Denize dalan bilir dalmayanlar.